Petrol fiyatları tarafında çok önemli bir düşüş daha bekliyorum ben. Yani çünkü ister Rusya kabul etsin, hedetsin, anlaşmayı imzalasın, ister kabul etmesin, Trump Hindistan'a ve belki Çin'e, hatta belki Türkiye'ye, belki Birleşik Arap Emirlikleri'ne bu ve benzeri baskıları kurduğu takdirde Rusya'nın petrol satabilme imkanı hakikaten daha da sınırlı hale gelecek. Daha ucuz fiyatlara razı olacak. O da dünya petrol fiyatlarını aşağı çekecek. Tersine anlaşma imzalandı. Bu sefer rahatlıkla satabilecek. Daha fazla petrol, arz fazlası olacak.
Arz artacak.
Rusya o yüzden denklemde ister kabul etsin, ister kabul etmesin daha düşük petrol fiyatlarıyla karşı karşıya kalacak Rusya. Ha, bu bizim için iyi bir haber mi? Bence iyi bir haber. Ben 55 dolar bekliyorum. Yani bu sene içinde 60 dolar görülecekti diyorum. Önümüzdeki sene 55 dolar ve hatta 40 dolar konuşuyorduk bir zamanlar böyle bir dönemde. Ben 40 doları gerçekçi bulmuyorum.